Aa, Gülü, kuzum. Canımın içi.
Suzi ya, ya Suzi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kendi başına kararlar veriyorsun. Hani anca beraber kanca beraberdik? Hani bir düşersek de beraber düşecektik?
Sen düşmeyeceksin. Senin hayallerin var. Önünde yepyeni bir sayfa açılıyor. Olmaz. Yeteneğin var. Yani her şey senin için. Bak bütün dualarım kabul oluyor. Çocukların olacak, yuvan olacak. Sen beni düşünme. Sen git o hayatına başla.
Vallahi hiç kaçışın yok. Çocuklarım senin elini öpecek. Fettah'ta görüntüler varmış. Teksoy öldürmüş Bahri'yi.
Ne diyorsun?
Vallahi gerçekten. Şimdi Fettah'la Murat alıp gelecekler. Hiç canını sıkmak yok. Biz seni kurtaracağız, tamam mı? Anca beraber.
Kanca beraber. Aşkım gel, gel, gel. Gel. Dur, dur. Ya, döndür kafanı şöyle. Oy, oy, oy.
Aa.
Oy, oy, oy.
İyi düşün Teksoy, iyi düşün. Şerife görüntülerin bir kopyası daha var desem. İki milyon istiyorlar. Vermezsen seni de cinayete azmettirmekten suçlayacaklar. Sittin sene çıkamayacaksın içeriden desem. Kesin yutar Zoka'yı. Sonra da parayı alıp tüyerim. Şerif'ten de hapsi boylamaktan da kurtulurum. Bunca sene Şerif'e katlanmanın da bir tazminatı olsun değil mi?
Murat, beni yalnız bırakmayacağını biliyordum aşkım.
Mine senin için gelmedim. Bizim Fettah'la bir işimiz vardı. Onun için geldim. Ama bir şeye ihtiyacın olursa haber ver.
Benim sana ihtiyacım var Murat.
Biz yollarımızı ayırdık Mine. Aynı şeyleri tekrar tekrar konuşmayalım ne olur. Umarım çok mutlu olursun.
Sen bensiz mutlu olabilecek misin yani?
Lan Yusuf! Yusuf! Gel ulan buraya. Ne oldu abi, ne var? Gel ulan buraya. Ne bağırıyorsun ha? Ben şimdi sana göstereceğim. Gel ulan buraya.
Ulan. Ne oğlum bu odanın hali? Bu ne oğlum, bu odaya kim girdi oğlum, bu odanın hali ne?
Ya abin gelmiş işte. Anahtarı o istedi. Donmon mu getirmiş de sana?
Oğlum sen beni deli mi edeceksin, ne abisi ya? Ha sen hala abisi diyene odanın anahtarını mı veriyorsun? Birileri odaya girmiş işte ya, manyak mısınız oğlum siz?
Abi nereden bileyim ben abisiyim dedi. Ben de verdim anahtarı. Hem neyin var ki neyini çalsın?
Ya sana ne oğlum benim neyim var neyim yok ya, kim bilecek? Ben mi bileceğim?
Fettah tamam sakin. Sakin.
Yok abi gitmiş flash disk.
Tamam çık hadi sen de çık. Hadi.
Disk misk yok işte ya, gitmiş almış.
Bana bak. Bu Şerif'in fedaisi it senin burada kaldığını biliyor mu?
Yok ya nereden bilsin? Ah.
Lan Teksoy, bir şeyler getirdin mi? Koktum lan bunlarla.
Getirdim getirdim verdim şimdi gardiyanlara.
Heh. Tuğrul'la konuştun mu?
Onunla da konuştum. Şikayetini geri çekecek.
Lan Teksoy, aferin. Kedi olalı bir fare tuttun.
Yalnız şöyle bir durum var. Üç milyon istiyorlar.
Çüş!
Vallahi çüşü müşü yok. Yoksa cezasını çeksin dedi.
Lan pazarda hiç adam ağzı görmedi mi bunlar? Ben o üç milyonu tek tek rulo yapıp sokarım adama.
Güzelim pazarlıkla indik zaten buralara. Çıkmak istiyorsan fiyat bu. Ne diyorsun? Verecek misin parayı?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.